Merhaba gençler. An itibariyle yedinci sınıfın ikinci dönemi başlamış bulunmakta ve bizler bu döneme oran orantı konusuyla başlangıç yapıyoruz. Peki oran orantı konusu bizim yabancı olduğumuz bir şey mi? Hayır değil. Biz zaten altıncı sınıfta oran konusunu görmüştük. Oranla alakalı problemler çözmüştük. Şimdi bilgilerimize bir yenisini daha ekleyeceğiz. Orantıyı. Ama tabii ki de bu konuya geçmeden önce geçen yıl neler öğrenmiştik? Oran neydi? İlk olarak biraz hatırlayacağız. Oranla alakalı alıştırmalar yapacağız. Yavaş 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 konumuzu ilerleteceğiz. O halde dersimize başlayalım. Neydi oran bakalım. İki çokluğun bölünerek karşılaştırılmasına biz oran diyorduk değil mi? Oran denir diyoruz. Mesela A'nın B'ye oranını nasıl gösteriyorduk? Şimdi iki çokluğun birbirine bölünerek karşılaştırılması dediğine göre ben A'nın B'ye oranını o zaman şu şekilde gösterebilirim. Gösterme yöntemlerinden bir tanesi A bölü B şöyle kesir şeklinde yazabilirim. Ya da A bölü B şöyle bölme işlemi şeklinde yazabilirim. Ya da karşımıza bazen de böyle çıkabiliyordu. Böyle de yazabilirim. Peki biz ne yapıyorduk? İki sayıyı iki sayıyı oranlarken en sade haline alıyorduk. Hatırlarsak işte şunun şuna oranı nedir dediğinde buluyorduk. Daha sonra şıklara bakıyorduk. Bulduğumuz değil de onun sadeleştirilmiş hali geliyordu. Çünkü biz oran için ne demiştik aslında? Mesela diyelim ki iki bölü üç oranını düşünelim. Bu aslında mesela iki ile genişletilmiş hali bunun dört bölü altı. üç ile genişletilmiş hali altı bölü dokuz. Bakın bunları sadeleştirdiğimde hep ne olacak? iki bölü üç olacak. Aslında buradaki iki bölü üç ne demekti? Bir sayının iki katı ve üç katı demekti. Bu şekilde düşünüyorduk ve bunların sadeleştirdiğimizde en sade halini yazıyorduk. Buradaki oran aslında iki kat ve üç kat şeklinde alınıyordu hatırlarsak. Şimdi bir örnek üzerinde şöyle gösterelim oranları. Demiş ki bize yedi A sınıfında on bir kız on iki erkek öğrenci var. yedi C sınıfında da dokuz kız on üç erkek öğrenci var. Bu bilgilere göre yedi A sınıfındaki kız öğrenci sayısının erkek öğrenci sayısına oranını soruyor. yedi A sınıfındaki kızların erkeklere oranına.
Şöyle ilk söylenilenleri yukarı yazıyorduk. Bunun kime oranı demiş? Erkeklere. Erkekleri de aşağıya yazdık. Kızların erkeklere oranı diye okuyorduk. Kaç tane kız var yedi A sınıfında? on bir tane kız var, on iki tane de erkek var. yedi A sınıfındaki kızların erkeklere oranı on bir bölü on ikiymiş. yedi C sınıfındaki erkek öğrenci sayısını kız öğrenci sayısını. Şimdi yedi C sınıfına bakacağız. Burada da erkeklerin kızlara oranını soruyor. yedi C sınıfındaki erkek öğrenci sayısı neydi? on üç. Kız öğrenci sayısı da dokuz. yedi A ve yedi C sınıflarındaki toplam kız öğrenci sayısının toplam erkek öğrenci sayısına soruyor. Burada da toplam kızları, toplam erkeklerin oranını soruyor bize. Toplam kaç kız var bakarsak yedi A sınıfında on bir, yedi C sınıfında dokuz vardı. Toplamda yirmi tane kız var. Erkeklere bakalım. Erkekler de yedi A sınıfında on iki, yedi C sınıfında on üç, yirmi beş erkek var. Peki bakın bunlarda sadeleştirme yoktu. Direkt geçtim ama burada bir sadeleştirme var. O zaman sadeleştirmemizi yapalım. beş ile sadeleştirdiğimde dört bölü beş gelecekmiş oranımız. yedi C sınıfındaki öğrenci sayısının yedi A sınıfındaki öğrenci sayısına oranını sormuş bana. yedi C sınıfında toplam kaç öğrenci var? dokuz ve on üç. dokuz kız on üç erkekten yirmi iki öğrenci var değil mi? Şimdi neydi? yedi C'nin yedi A'ya oranını buluyoruz. yedi C'de yirmi iki öğrenci var dedik. yedi A'ya baktığımızda da on bir kız on iki erkekten yirmi üç öğrenci var. Oranımız yirmi iki bölü yirmi üçmüş dedik. Peki bizler oranı günlük hayatta kullanıyor muyuz? Ya da nerede kullanıyoruz? Oran konusu, yani oran bizim karşımıza sadece böyle matematik dersinde konu oran e, konusuna geldiği zaman mı karşımıza çıkıyor sizce? Bakalım öyle miymiş? Yoksa biz farkında olmadan oranı kullanıyor muymuşuz? Mesela şöyle bir örnek vermiş bize. Demiş ki bir defter için kasaya kırk T L ödeyen bir öğrenci bir defter daha almak istediğinde kaç T L ödemelidir? Kaç T L daha ödemelidir? Şimdi bu bizim soru, bu soru karşımıza çıktığımızda günlük hayatımızda bol bol alışveriş yapıyoruz. Ne yapıyoruz işte? beş defter için kırk T L ödüyorsa bir defter için ne kadar ödemesi gerekiyor? kırkı beşe bölüyoruz değil mi? Aslında biz oran neydi? İki çokluğun bölünerek karşılaştırılmasıydı. Ben aslında burada kırkı beşe bölerken şunu yapmıyor muyum? Buradaki toplam Parayı, yani toplam ödediğim paranın neye oranı? Defter sayısına oranını yapıyorum aslında, değil mi? Çünkü parayı defter sayısına bölüyorum ben bir defteri bulmak için. Bakın kırk T L vardı para ve beş defter vardı, değil mi? Ben ne yaptım bu ikisini? Aslında birbirine bölerken şurada oranlamış oldum. Ve burada bir defter için fiyatı soruyor ya bana. Ne yapmış oldum burada? beşe böldüğümde buradan sekiz geliyor ya. Peki ben burada kırk bölü beşi, şuradaki beş defteri bir defter yapmak için aslında neyle sadeleştiriyorum? beş ile sadeleştirdiğimde nasıldı sadeleştirme? Hem payı hem de paydayı sadeleştiriyordum ya. sekiz bölü bir. Bakın artık ne demek bu? beş deftere kırk T L ödüyordum. Bir deftere sekiz T L ödüyorum. Aslında ben bu şekilde yaptığım işlemlerin hepsinde oranı kullanıyormuşum. O zaman diyoruz ki orandaki çokluklardan birinin bir olması durumunda, bakın burada kırk ve beşi oranlamıştım. Defteri bir yaptığımda ne yaptım? Diğer çokluğun değerini bulmak için geldim burada sadeleştirme yaptım. Oranın bir tanesini bir yapmak için ne yapmam lazım? Sadeleştirme yapmam lazım ve diğerini de bu şekilde buluyoruz. Bakalım örneklere neler söylemiş. Diyor ki birincisinde, bir tiyatro salonunda dokuz sırada yetmiş iki koltuk olduğuna göre bir sırada kaç koltuk vardır? Ben burada oranlarken diyeyim ki koltukları sıraya göre oranlayalım. Koltukların sıra sayısına oranı diyelim. yetmiş iki koltuk demiş ve dokuz sıra var demiş. Şimdi ben benim için ne diyor? Sırayı bir yap diyor. Şu dokuzu bir yapmak için ne yapmam lazım benim? dokuz ile sadeleştirmem gerekmiyor mu? Yani dokuzla sadeleştirdiğimizde hemen buradan da sekiz. Artık ne diyorum? Bir sıraya sekiz koltuk gelecekmiş dedik. Hemen altına bakıyoruz ve diyor ki iki kilogram pirinç dört T L, beş kilogram pirinç on iki T L. Paket fiyatları verilen iki kilogramlık pirincin birim fiyatı, birim fiyat demek kilosu, bir kilosu. beş kilogramlık pirincin de birim fiyatından ne kadar azdır bunu bulalım diyor. Şimdi burada iki seçenek varmış. O zaman birinci seçenekteki bir kilogram pirincin miktarını, fiyatını bulalım. Birinci seçenek için ne diyoruz? İlk torba için.
Fiyatı kilograma oranlayalım. Benden ne istiyor? bir kilogramını istiyor. bir kilogramını istediğine göre ne yapacağız? iki ile sadeleştireceğiz. iki ile sadeleştirdiğimizde artık ne diyeceğiz? bir kilogramı iki T L geldi. Bunu buldum. Diğerine bakayım şimdi. Burada da gene on iki T L ödeyecekmişim ikinci pakette. Kaç kilogram için? beş kilogram için. Ama benden kaç istiyor? bir kilogram istiyor değil mi? O halde diyorum ben beş ile sadeleştirme yapıyorum. beşi beşe böldüğümde zaten burası bir kilogram geldi. on ikiyi beşe böldüğümde de şöyle uzun uzun bölebilirsiniz siz de. iki tam onda dört T L geliyor. O halde ne diyorum? bir kilogramı iki T L demiştim. Bunun da bir kilogramı iki tam onda dört T L'ymiş. Bana ne diyordu? Ne kadar az diyordu. O zaman ne yapmam lazım? Çıkarma işlemini yapmam lazım. Bunun birim fiyatı iki tam onda dörttü. Bunun da birim fiyatı iki idi. Birbirinden çıkardığımda da sıfır tam onda dört T L daha azdır dedik. Bakın. Evet, normalde bunlar bizim karşımıza çıktığında biz hemen ne yapıyoruz? Pat diye bölüyoruz. Aslında diyorum ki bu yaptığımız bölme işlemi aslında bir oranmış. Oranlardan birinin bir olduğu durumda diğer çokluğu buluyormuşuz. Bu şekilde de göstermiş olduk. Peki oranda çokluklardan biri verilip diğer çokluğun bulunması istenirse ne yapacağız? İşte bu durumlarda da genişletme de yapabiliriz, sadeleştirme de yapabiliriz. Yani bizim soru bizim karşımıza nasıl çıkarsa buna göre yol izleyeceğiz. Bakalım mesela örneklere. Demiş ki A'nın B'ye oranı iki bölü beştir. A sayısı yirmi ise B kaçtır diyor. Hani az önce demiştik ya. Şimdi A'nın B'ye oranı diyor. A'yı B'ye oranladım. Ve bu oran neye eşitmiş? iki bölü beşe eşitmiş. Ben az önce örnek verirken demiştim ki bu aslında bir sayının iki katı ve beş katı demek. Bunları sadeleştirerek iki bölü beş buluyorum demiştim ya. İşte bakın diyor ki bana A sayısı diyor yirmiymiş aslında diyor. Demek ki bu yirmi sadeleşerek iki olmuş. Buradan diyor B sayısını bul. Buradan B sayısının kaç olduğunu bulalım. Şöyle diyebiliriz. Ben iki bölü beşi yirmi bölü bir şey yapmak istiyorum ya. Bunu neyle genişletirsem ancak şurası yirmi olur.
on ile genişletirsem, genişletiyorum on ile, hem ikiyi on ile çarpmak demek bu, hem de beşi on ile çarpmak demek. Buradan yirmi bölü elli geldi. E bu zaten neye eşitti? Bize demişti ki A yirmi demişti, B nedir demişti. O zaman soru işareti ne bulmuş olduk? elli bulmuş olduk. Böyle uzun uzun sadeleştirme, şey genişletme ve sadeleştirme yapmanın yanında şöyle de diyebilirsiniz. Bakın iki bölü beşi neye eşitlemek istiyorum ben? yirmi bölü bir şeye eşitlemek istiyorum. Direkt buradan hızlıca on katına çıkmış. O zaman on katına çıkacak. beş çarpı on ellidir de diyebilirsiniz. Ya da uzun uzun paydayı paydanın altına şöyle yazarsınız. Genişletme ya da sadeleştirme de yapabilirsiniz. İki sayının oranı iki bölü dokuz demiş. Büyük sayı otuz altı ise küçük sayı nedir? Şimdi bir sayının iki katı dokuz katı demiştik. Büyük olan hangisi olması lazım? dokuz kat olan olması lazım. Demek ki ben bu büyük sayıyı paydaya yazmam lazım. Verilenlere göre yazıyorum. Şimdi iki bölü dokuz demiş bana. Bu otuz altıymış. Burasının otuz altı olması için ne ile genişletilmesi lazım? dört ile genişletilmesi lazım. Ya da şöyle söyleyebiliriz direkt. Hemen az önceki gibi pratik yoldan nasıl yapıyorduk? Bu dört ile çarpılmış hal dedik. dört katı. Demek ki bu da dört katı olacakmış. O halde bizden istenen küçük sayıda ne olacakmış? iki kere dört sekiz olacakmış küçük sayı. Bakın hatta bu soru için şöyle bir sağlamasını da yapalım. Küçük sayıyı sekiz bulduk. Büyük sayı otuz altı idi ya. Sadeleşmiş hallerini alıyoruz demiştik. Bunu en sade halini aldığımızda dört ile sadeleştirdim iki. dört ile sadeleştirdim dokuz. Bakın ikisinin oranı iki bölü dokuzmuş. Bize de oran iki bölü dokuz verilmişti. Altındaki soruda da parfüm yapımında kullanılan esansın suya oranı bir bölü beştir diyor. Esansın suya oranı. Bir kere neyin neye oranı yazalım bunu. Esansın suya oranı bir bölü beşmiş. Ve diyor ki bize yirmi mililitre esans kaç mililitrelik parfüm elde edilir? Şimdi esans ne olması gerekiyormuş? yirmi mililitre. O zaman buradan bizim suyu da bulmamız lazım. Bulalım suyu da. Bakın yirmi katı alınmış. Demek ki bunun da ne olması lazım? yirmi katı olması lazım. beş kere yirmi kaç gelecek? yüz gelecek. Demek ki diyoruz yirmi mililitre esans kullanıyorsam yüz mililitre de su kullanmam lazımmış. Peki benden ne isteniliyor? Kaç mililitrelik parfüm elde edilir? Parfümü neyle elde ediyorum ben? Esans ve su karışımından elde ediyorum. O zaman bu ikisinin toplamı da parfümün toplam miktarı olacak. yirmi mililitre esans, yüz mililitre de su kullanıldığına göre yüz yirmi mililitre parfüm elde ediliyor diyoruz. Bahar'ın parasının Özlem'in parasına oranı iki bölü yedi denmiş. İkisinin toplam yüz seksen lirası var ise paraları farkı kaçtır? Ha, şimdi bakın. Hani diyorduk ya bu aslında iki bölü y, iki bölü yedi, iki K bölü yedi K diyorduk ya. Böyle sorularda işte bunları kullanıyorduk. Hatırlarsınız geçen yılda bol bol yapmıştık bunları. Bahar'ın parasının Özlem'in parasına oranı. Bir kere bunları yazdık. Kaçmış bu oran? iki bölü yedi. Ve ikisinin toplam yüz seksen lirası varmış. Şimdi deseydim ki ben bunun iki T L'si var, bunun yedi T L'si var deyip bunları direkt toplasam dokuz T L olur değil mi? Ama bana toplam yüz seksen lirası var diyor. Çünkü bu aslında iki K, bu da aslında yedi K demekti. Yani bu bir sayının iki katı ve yedi katı demekti değil mi bunlar? Peki toplam bunlar kaç kat oluyor? Bahar ve Özlem'in paralarına bakarsam ikisinin toplamda iki K artı yedi K'da dokuz K paraları varmış. Ve bu dokuz K neye eşitmiş? yüz seksen liraya. Ne yapıyorduk? dokuz çarpı K yüz seksen ise çarpım olan dokuzu karşıya bölümü olarak geçiriyordum. Ya da şöyle iki tarafı dokuza bölebilirdik. Ve buradan yirmi geldi. Demek ki diyorum bu buradaki katımız yirmiymiş. Yani yirminin iki katı, yirminin yedi katı şeklinde yapmam gerekiyormuş bu oranı diyorum. Artık benden ne isterse bulabilirim. Ben artık Bahar'ın ve Özlem'in paralarını iki K, o zaman K yirmi bulduğuma göre iki çarpı yirmi. yedi K'da yedi çarpı yirmi. Paraları da neymiş? kırka yüz kırkmış. Bakın Bahar'ın parası kırk T L, Özlem'in parası da yüz kırk T L'ymiş. Bunları da oranladığımızda iki bölü yedi en sade halini bulabiliyormuşuz. Bize neyi sormuştu? Paraları farkını sormuştu. Artık buradan sonra her şeyi bulabilirsiniz. Özlem'in parası, Bahar'ın parası, paraları farkı. yüz kırk T L'den kırk T L'yi çıkardığımızda cevabımız yüz T L gelecek.
Diğer soruya bakalım. Oranları on bölü on altı olan iki sayıdan biri diğerinin on beş fazlasına eşitse büyük sayı kaçtır? Gene güzel bir soru. Şimdi burada oranları on bölü on altı demiş ya. En sade halini vermemiş. Ben soruyu çözerken en sade halini yaparsam benim için kolaylık sağlayacak. Şimdi on bölü on altının en sade hali nedir? iki ile sadeleşiyor bu. Oran aslında şurada beş bölü sekiz diye yazılabilir. Bana diyor ki biri diğerinden on beş fazlaymış. <clears throat> Şu anda büyük sayıyla küçük sayı arasındaki fark en sade halinde üç değil mi? Ben bunları tek tek genişleteyim diyorum. Şimdi iki ile genişlettiğimde on bölü on altı idi. üç ile genişlettiğimde bunu on beş bölü yirmi dört. Şu anda fark altı idi. Burada fark dokuz oldu. Ben farkın on beş olmasını istiyorum. dört ile genişletirsem yirmi bölü otuz iki, fark on iki oldu. Büyük sayı otuz iki, küçük sayı yirmi ise fark on iki. on beş olmasını istiyorum. O zaman bir de beş ile genişleteyim. yirmi beş bölü kırk geliyor beş ile genişlettiğimde de. Şu durumda büyük sayı kırk, küçük sayı yirmi beş iken aralarındaki fark ne olmuş oldu? on beş oldu. Demek ki diyorum bu sayı aslında bu sayılar kırk ve yirmi beşmiş. Büyük sayı kırk, küçük sayı yirmi beşmiş. Bana büyük sayıyı sormuştu. O zaman cevabımız ne diyeceğim? kırk. Şimdi burada sadeleştirme, genişletme yöntemini kullanarak yaptım. Fakat bir yöntemle daha çözebiliriz. Nasıl? Bu yolda göstermek istiyorum. Şimdi biz en sade halini yazdık ya oranın beş bölü sekiz şeklinde. En sade halinde ne dedik? Bu beş K, bu sekiz K demiştik ya. Arada ne kadar var? üç kat var değil mi? üç K var. Aradaki fark üç. üç K. Bana on beş fazla olsun demişti ya. Yani aradaki fark on beş olsun demişti ya. Şu halde aradaki fark üç K dedik değil mi? Şöyle diyelim, fark üç K. Ve bunun ne olmasını istiyor farkın? on beş olmasını istiyor. Demek ki diyorum buradaki K beş olacakmış. O halde beş K ne demektir? beş kere beş yirmi beş. sekiz K da nedir? sekiz kere beş kırk. Buradan da gene bakın sağlamasını yaparsanız kırktan yirmi beş çıkardığınızda on beş, büyük sayı kırk, küçük sayı yirmi beş de diyebiliriz. Dilerseniz böyle çözersiniz. Dilerseniz sadeleştirme, genişleme, genişletme yöntemini kullanarak bu şekilde de yapabilirsiniz. İkisinde de aynı sonuç çıkıyor.
Ve gene bizim karşımıza sık sık çıkan bir soru tarzı. Bu soru tarzına da şöyle bir bakarsak demiş ki A bölü B üç bölü sekiz ise bunlara göre demiş üç A artı iki B bölü B eksi iki A oranının ne olduğunu bulalım. Şimdi biz neyi biliyorduk? Bu aslında A bölü B üç bölü sekiz verilmiş ya. Demek ki bir sayının üç katı ve sekiz katı şeklindeymiş bunlar. Ben burada o zaman A gördüğüm yere, şimdi buna aslında ne demiştik? Şöyle bir yazayım da tekrar. Bunlar bir sayının sekiz ve üç katıydı ya. Bunları sadeleştirmiştim, üç bölü sekiz bulmuştum hani. O yüzden diyorum ben A gördüğüm yere üç K, B gördüğüm yere de sekiz K yazacağım. Hani bir önceki soruda da farklarını bulurken öyle yapmıştık ya. Bunları yazdıktan sonra benden ne isterse istesin artık soruda çözebiliyorum bu mantıkla. A gördüğüm yere ne yazacağım? Çünkü A dediği sayı bir sayının işte üç katıymış. A gördüğüm yere ne yazacaktım? üç K. B gördüğüm yere ne yazacaktım? sekiz K bölü B gördüğüm yere sekiz K'yı yazdım. Ve A gördüğüm yere de gene üç K'yı yazdım. Buradan dokuz K artı iki kere sekiz on altı K da burası geldi. Bölü sekiz K eksi iki kere üç altı K gelmiş oldu. İkisinin toplamı yirmi beş K. Burası da iki K geldi. Yani demek ki bir sayının yirmi beş katı, yani K sayısının artık yirmi beş katı ve iki katı demekmiş. Ne yapıyorduk bunu? Sadeleştirdiğimizde en sade hali şunlar sadeleşiyordu. Hani bu katlar gidiyordu ve oran buradan ne geliyordu? yirmi beş bölü iki geliyor diyoruz. Bakın burada oran konusunda bizim için en püf nokta şu. Verilen oran aslında üç bölü sekiz diyor. Yani burada A direkt üçtür ya da B direkt sekizdir diyemeyiz. Ne diyebiliriz? Buradaki A bir sayının üç katıymış, B de gene aynı sayının sekiz katıymış. Bu yüzden A üç K dersem işte üçün herhangi artık iki katsa altı, beş katsa on beş. Buradan kaç olduğunu bulabilirim. Yani bunu gördüğümde direkt A üç B sekizdir değil, sadece oran olduğunu anlayarak bunun kat olduğunu bilmem gerekiyor. Bunun mantığını kafamıza yatırdıktan sonra, yani kafamızda bunu oturttuktan sonra bütün soruları çözebiliriz. Ve evet, benim sorularım bitti. Sıra sizin sorunuzda. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Soruyu çözüyoruz. Bulduğumuz cevabı yorumlara yazıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.